Merhaba, YouTube'a hoş geldin. Hoş buldum. Senin için bir sürü eğlenceli oyun ve eğlence içeriği var. Trendler bunlarla dolu. Ayrıca beş saniyelik geçilebilir reklamlar var. Bunların sayısı da gayet az. Bir video başında bir de video sonunda var. Aa süpermiş. Sen içerikleri izlerken YouTube olarak senin seyir zevkini bozmayacağız. E hadi istediğin içeriği izleyebilirsin. Teşekkür ederim. Merhaba. Buyur birader. Şey ben oyun videosu izlemek istiyordum da. Tamam ben sana Enes Batur'u vereyim. Yok ben Burak Oyun'da izlemek istiyorum. O bıraktı kardeşim, sen git Enes Batur'u izle. Ama her gün video atıyor. Görüyorum Instagram'dan. Ulan illa adam delirteceksiniz ya. İyi tamam açıyorum sana Burak Oyun'da. Ama dokuz tane reklam koyacağım. Neden ki? Taş mı yiyelim kardeşim? Ekmek parası lazım bize de. Haklısın abi. Ama bak sen izlemek istemiyorum reklam falan dersen YouTube Premium al. Yok abi sağ ol, ben iyiyim böyle. Ama bak Premium'un ayrıcalıkları arasında yer alırsın söyleyeyim. Param yok abi, öğrenciyim ben. Öğrenci özel indirim de var kardeşim, garantisi benim. Yok abi sağ ol vallahi bak istemiyorum. O zaman sana dakika başı reklam koyuyorum lan yavşak. Alma da premium göreyim. Hadi bakayım.